Merhaba arkadaşlar.
Bugün Minecraft.
Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Merhaba Ahmet.
Merhaba Yusuf.
Ee, şu an yeni evimizi yap yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ya, aklıma söyleyecek bir şey geldi.
Survival.
Survival bölümünden devam ediyoruz. Yani tek farklı bir şey yok. Evimizde yakın. Direkt şu şuralarda yakın yani. Gözüküyor. Şu şuradan gözüküyor.
Yani yani. Oradan baktığımda ben göremiyorum ama buradan.
Buradan ben de göremiyorum.
Ben buradan göremiyorum. İki tane altmış dörtlük odun harcadım.
Ben ben de oğlum bir altmış dörtlük odun fazla bir şey değilmiş ki.
Aynen. Tık diye bitti.
Vallahi tık dedi bitti.
Tık diye bitti, bitti, bitti.
Yani masraflı ev dedik. Gerçekten.
Ama bayağı bir masraflı oldu.
Evet.
Buraya kaç odun harcamışızdır?
Vallahi ben iki altmış dört bir
Ben bu üçüncü altmış dörtlüğüm benim.
benim de.
Senin ev tasarımın nasıl oldu? Sen ne yapıyorsun öyle?
Hı?
Ana evler birleşik olsun mu?
Öyle zaten.
Yusuf'a kapı yapalım. İki tane oda olsun. Yarısı benim, yarısı senin. Merdivenler sende mi?
Hı hı. Hadi devam edelim.
Yusuf çok şanslıyız.
Hı hı.
Ama oyunda. Gerçek hayatta da şanslıyız.
Aslında. Hey, düşüyordum. Buradan düşersek ölürüz ha.
Tek atar biz oyun.
Evet. Manzarayı tadını çıkartmak keyif.
Tadını çıkar. Bir altmış dörtlük çok azmış ha. Biraz daha tutsaydı.
Vallahi. Bu kadar zamanımızı veriyoruz. Bir işe yaramıyor.
Benim kaç altmış dörtlük kaldı? Ana ben de bir, bir altmış dörtlük kaldı.
Bende de bitmek üzere.
Oğlum daha bunun camı var, şeyi var.
Oho. Ev bitmez o zaman.
Bitecek gibi de durmuyor zaten.
Aha. Benim ev bitti.
Benimki de bitti de kapı. Kapı tekli olacak ha. Onu söyleyeyim.
Hı?
İkili kapı yapamayacağız. Şuradaki kapı tekli.
Kaç, kaç tane kapı var sende?
Senin ev bit, senin evin çatısı da bitmiş.
Hı hı.
Benim evin duvarları bitti sadece.
Kaç odanın var?
Daha bir altmış dörtlük daha var.
Hı. Ben evimin çatısını yapacağım.
Torçlar torç yap.
Yapayım mı? Yaptım dört tane.
Azıcık koysana. Akşam oluyor.
Ben senin evin üstünde dolanıyorum.
Üst kat birleşik olsun.
Hı?
Üst kat birleşik olsun.
Hı hı. Üst katı o zaman birlikte kullanacağız.
Tamam.
Buradan okul falan kadar.
Oğlum odun bitmek üzere ha. Az bir şey kaldı.
Sende şu kırpma şey yaprak var mı? Küp.
Yaprak. Ne küp?
Hani ağacın üstünde yaprak oluyor ya. Kaç altmış dörtlük var?
Yok ki.
<gasps> Yusuf aşağı atlıyordum şöyle. Hiç mi yok?
Yok. Yok. Ben hiç kasmadım ki onu.
O zaman odunla yapacağım.
Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, merdiven. Merdiven, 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 merdiven.
Hangimiz sevmedik, sevmediğin şarkı?
Çok kötü bir şey yaptım.
Hangimiz sevmedik?
Yanlış.
Hangimiz sevmedik? Hangimiz sevmedik? Böyle bir şeydi değil mi anneanne?
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Yusuf sana hediyem var. Altın külçesi.
Ne?
Arkanda.
Tövbe.
Aldın.
Ne? Ne?
Aldın.
Ne yapayım altın külçesini ben.
Ben uyuyorum, hadi uyu.
Çatıyı yaptın mı?
Hı? Benim çatım, benim odunum, aa, dur çatı yapmadım.
Neyse çatıyı da yarın yaparız da. Chest falan yapmadık ki biz.
Chest yapmadık mı? Yok mu?
Chest yok benim.
Benim var.
Neyse hadi gel uyu.
İki tane.
Uyu uyu.
Ben evin üstüne yapayım.
Neyi?
Ben balkonumu yapıyorum.
Senin değil. Hepimizin. Birleşik. Birleşik olacak.
Tamam, yardım et odama. Odama.
Odun ver.
Odama. Benim odunum on tane kaldı.
Benim beş. İki.
yetmiş dört tane daha yok mu?
Onu bitirdim.
Çok masraflı oldu.
Allah'a. Dur o.
Neyse burada böyle olsun.
Burayı böyle döşeme. Burası da şey olacak ya. Ağaç. Aşağı düşüyorum.
Evet, ben ben boşaltım yapıyorum.
Niye benim taraftan?
Senin chest'ini koyacağım bunda.
Ben ne boşaltsam? Birik boşaltıyorum ben.
Hı?
Birik.
Boşalt. Kaç tane var bileyim?
Bir tane. Bir tane. Attım gitti.
Onu ben verdim işte, altın külçesi. Hediyemi çöpe attı.
O altın külçesi değildi ki.
Uyu. O ne külçesi? Hiçbir şeyin külçesi değil.
Ama
Ne oldu?
yanlışlıkla şey attım.
Ne?
Ana.
Demir. Ne?
Şunun tohum üstüne koyuyorduk ya.
Ya.
Gitti.
Ne yapacağım?
Ama ağaç var. Ağacın üstüne ağaç koyarız.
Hı?
Ağaç fidanı olur.
Hı hı. Sana kaç tane var onda?
Ne?
Uyusana.
Ya dur. Beş tane kapı var bende.
Beş tane mi?
Evet kapı. Atayım mı çöpe?
Aman.
Niye?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.